Buz şapalatı değil, ağaç şapalatı değil, boşluk şapalatı, ses şapalatı, hiçbiri değil. Şapi hepsinden daha güçlü.
Abla, uyku öncesi Şapi'ye masal okuyacağım. Sen de bize katılmak ister misin?
Hayır Mutlu, başka bir gece okuyalım olur mu?
Olur abla.
Mini bana bir kitap göndermişti. Nereye koydum ben o kitabı? Heh, işte burada. Şapalatların güçlerini arttıran elementler. Hmm, burası olabilir. Dünya, Venüs, Mars gibi gezegenlerde bulunan bazı madenler. Hmm. Of, Şapi ile ilgili yine bir şey bulamadım.
Abla, okulda unutulmaz günleri anlatacağız da.
Evet.
E, ben de senin tenis kupasını aldığın günü anlatmak istiyorum. O günü hiç unutamıyorum da.
Evet.
Biliyorum, senin için çok kıymetli. Ama o günü anlatmak için kupanı alabilir miyim?
Ee,
Biliyorum hayır diyeceksin. E, ama ne olur hayır demeden önce bir kez daha düşün.
e, e,
Abla ne olur, kupanı sağ salim eve getireceğim söz. Ne olur hayır deme. Ama kesin hayır diyeceksin, biliyorum. Ne olur kupanı almama izin ver. Ne olur evet de.
evet tabii.
E, e, evet mi dedin?
E, evet.
E, kupanı almama izin veriyorsun yani.
E, evet.
Hmm, çok ilginç. Bugün güzel bir gün galiba senin için. Ha abla? <laughs>
Hı?
Günaydın.
Günaydın Zuzu.
Hep birlikte okula gidiyoruz.
Hmm, Neşe, sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Pembe gömleğini ödünç alabilir miyim?
Ee,
Biliyorum, en sevdiğin gömleğin. Ama sadece bir kere giymek istiyorum. Ha? Ne dersin?
ha, evet tabii.
Evet mi? Gerçekten evet mi dedin?
Evet.
Sen zahmet etme. Ben hemen alırım gömleği.
Neyim var benim böyle? Anlayamıyorum.
Hadi okula.
Çok teşekkür ederim Neşe. Ablamın doğum gününde giyeceğim bu gömleği. Sen harika bir dostsun.
Ablam gerçekten bugün çok iyi bir gününde. Ne desek evet diyor. Hmm, başka ne istesem acaba? Of, yine çok zor bir ödevim var.
Benim tatlı oğlum. Sen bunu da halledersin.
Ama öyle yorgunum ki anne, ödevimi yapmaya hiç halim yok.
Biraz dinlen o zaman, sonra yaparsın.
Abla, yarın için bir araştırma görevim var.
Hı hı.
Ama öyle yorgunum ki yapmaya halim yok.
Hmm.
Sen araştırma konularında çok iyisin. Öyle güzel araştırma yapıyorsun ki rica etsem benim araştırma ödevimi de yapar mısın?
Evet tabii.
Nasıl yani?
Evet dedi. <laughs> Ablam benim ödevimi yapmayı kabul etti. <laughs>
Ne? Hayır Mutlucum. Ablandan böyle bir şey istemen hiç doğru değil. Kendi ödevini kendin yapmalısın.
Peki anne.
Neşeciğim, senin kabul etmen de doğru değil. Hem sen normalde böyle bir şey kabul etmezsin. Neyin var senin böyle?
Haklısın anne. Bende bir şeyler var. Çok garip davranıyorum. Bu işte bir iş var. Gel benimle Mutlu.
Peki abla.
Benden teleskobumu iste.
Nasıl yani?
Teleskobumu iste işte.
Babamın sana doğum gününde aldığı teleskobu mu isteyeyim? Hani kimselere elletmediğin.
Evet, onu iste.
Yok artık. Onu da vermezsin ki.
Lütfen Mutlu iste.
Abla, senin için çok kıymetli olan teleskobu bana verir misin?
Ha, a, a. Evet tabii.
Yok artık.
Evet, evet. Ben hiç iyi değilim. Hadi şimdi bebeklikten kalma bebeğim Ayşe'yi iste benden.
Abla, Ayşe'yi verir misin?
Ha, a, a. Evet tabii.
Hi, bir şey oluyor.